Merhaba sevgili seyirciler. Türkiye'nin dört bir yanından derlediğimiz haberlerle Memleketten Haber Var'la karşınızdayız. Üniversitelerden güzel haberler gelmeye devam ediyor. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde Türkiye'de ilk kez radyasyon dedektörü üretildi. İşte Türkiye'nin ilk radyasyon dedektörü.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden güzel bir haber geldi. Türkiye'de ilk kez radyasyon dedektörü üretildi ve şimdi o radyasyon dedektörlerinin üretildiği merkezdeyiz. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörüyle birlikteyiz. Hayri Coşkun Hocam, hayırlı uğurlu olsun. Bu merkezi açtınız ve bu merkezde de önemli bir üretim yaptınız. Türkiye'de ilk kez yerli üretim, milli üretim bir radyasyon dedektörü ürettiniz ve bu merkezin aslında kuruluşu da çok eski değil. Hem isterseniz bu merkezin kuruluşundan bahsedelim hem de bu ürettiğiniz radyasyon dedektöründen birazcık bahseder misiniz?
Teşekkür ediyorum ama şuna değinmem gerekir. Bilindiği gibi üniversiteler yüksek öğretim yapan, eğitim öğretim yapan her alanda, her sahada kuruluşlar olarak algılanır, bilinir. Ama üniversiteler aynı zamanda araştırma yapmakla da yükümlü kurumlar. Üniversiteler aynı zamanda ülkenin ekonomik anlamda katma değer yaratacak teknoloji üretmesi gereken kurumlar da aynı zamanda. Dolayısıyla ben 2010 yılında göreve geldim ve o tarihten itibaren adeta yeni bir üniversite daha kuruldu. Önce kapasitesini dikkate aldığınız zaman pek çok alanda gelişme gerçekleşti. Bugün geldiğimiz noktada üniversitemize baktığınız zaman 16 binden öğrenci sayımız 32 binlere çıktı. Kapasitemiz hakeza aynı şekilde ama en önemli gelişmeler de aynı zamanda merkezlerimizde oldu. Ben görevi devraldığımda 3-4 merkezimiz vardı. Şu anda merkez sayımız 15'e yükseldi. Merkezlerin fonksiyonları çok önemli. Merkezlerin hizmetleri çok büyük önem taşıyor. Ve üniversitenin de üniversite olduğunu gösteren birimler bunlar. Biraz daha geri plandaydık geçmişte merkezler bakımından, araştırma merkezleri bakımından. Ama bugün geldiğimiz noktada üniversitemiz bu 15 merkeziyle çok farklı alanlarda ülke hizmetine devam ediyor. Burası da yine 2010 yılından sonra kurulmuş bir merkez. Ben göreve geldikten sonra Kalkınma Bakanlığımızın desteğiyle kurulmuş bir merkez ve bir projeyle kuruldu.
Bir projeyle kurdunuz sanırım.
Binası da öyle, içindeki cihazlarıyla, her şeyle beraber projeyle kuruldu. Ve bu merkez ilk defa radyasyon ölçebilecek dedektörü üretebilen bir merkez olmuş oldu ülkemizde. İlk defa böyle bir milli teknolojiyi, yerli teknolojiyi ortaya koyan bir merkez durumunda şu anda. Ve bu haliyle de ileri teknoloji üreten bir merkez ve üretilen radyasyon dedektörü hemen her alanda kullanılabilecek bir dedektör. Sağlık alanında, savunma alanında, çevre, gıda.
Artık yurt dışından alınmayacak sizin ürettiğiniz üretimler.
Şüphesiz bu tür dedektörler tabii ithal edildiği takdirde Çok yüksek meblağlar ödeniyor.
Evet.
Burada çok daha ekonomik, çok daha uygun fiyata üretebilecek bir hale gelmiş oldu ama bu merkezin aynı zamanda başka yüksek teknolojik ürünlerde üretebilme potansiyeline sahip.
Evet, inşallah diyelim. Yeni üretimler de yaparsınız. Şimdi bu üretimin yapıldığı noktada, merkezinde, bu merkezin müdürü Ercan Hocam'la Ercan Hocam'a dönelim. Hocam, elinizde çok önemli bir materyal var sanırım. Nedir bu materyal? Hemen ondan bahsedelim ve ürettiğiniz bu radyasyon dedektöründen biraz bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Bu üretmiş olduğumuz radyasyon dedektörünün ana malzemesi silikon bir puldur. Şu gördüğünüz üzere bir silikon pul tamamen boş bir vaziyetten alınıp laboratuvarımızdaki imkanlar kullanılarak belli süreçlerden geçirildikten sonra son haline getirilmektedir.
Yani hocam bu radyasyon dedektörleri öncelikle içindeki çipler siz buradan üretiyorsunuz, bu materyalden üretiyorsunuz değil mi bu çipleri?
Evet. Evet, bu materyali kullanarak bütün prosesleri, süreçleri buradan tamamladıktan sonra yaklaşık 100.000 tane dedektör çekirdeği, yani çip dediğimiz bu formata dönüşmekte. Bunun üzerinde şu anda görmüş olduğunuz 100.000 adet radyasyonu ölçebilecek çip var ve bunun teknolojisi mikroelektronik.
Yani bu sadece bu parçadan 100.000 tane radyasyon dedektörü yapabiliyorsunuz.
Evet. Evet, 100.000 tane yapabiliyoruz ve bunun benzerini yurt dışında almaya çalıştığınızda bir tanesi yaklaşık 100 euroluk bir maliyete denk gelmekte. 100.000 taneyi yüzde çarptığınız zaman 10 milyon euro değerinde şu gördüğünüz parça.
Peki yüzde kaç kar ediyor Türkiye siz ürettiğinizde?
Bizim buradaki üretimde ise bir çipin maliyeti 1 doların altında. Yani yaklaşık olarak 100 binde 1 dolara çarptığınız zaman 100 bin dolar.
Yani %1 oranında bir tasarruf var.
%1 oran, evet, %1 oranda bir tasarruf var ve bunu aynı zamanda iç piyasa ve dış piyasaya da sunmak üzere hazırlamış bulunmaktayız. Bunu son formatına da dönüştürdük.
Peki nerelerde kullanılıyor? Yani bu radyasyon dedektörü nerelerde kullanılacak? Siz sanırım bazı birimlere de vermiş durumdasınız şu anda.
Evet, öncelikle kanser tedavisinde hastanın tedavi dozunun ayarlanmasında kullanılacaktır. Bu noktada çok önemli bir değere sahiptir. Aynı zamanda askeri ve sivil güvenlik uygulamalarında, sınır boylarında, havalimanlarında veya yol devriyelerinde radyoaktif bir malzemenin veya kirli silah dediğimiz silahların, bombaların taşınmasının tespit edilmesinde ve engellenmesinde kullanılacaktır. Bu açıdan da çok bir öneme sahiptir.
Bolu Emniyeti şu anda aldı ve bunu kullanıyor değil mi?
Evet, Bolu Emniyet Müdürlüğü bizden 20 adet istedi ve aldı. Şu anda yol devriyelerinde radyoaktif kaçakçılığın önlenmesinde kullanmaktadır.
Sakarya'da geçtiğimiz günlerde bir olay yaşandı. Orada da mesela kullanılabilir miydi bu cihaz?
Elbette ki Sakarya'daki olayda yine bu dedektör kullanılarak radyasyon kaynağı tespit edilebilirdi.
Oysa ki Atom Enerjisi Kurumu'ndan Ankara'dan gönderildikten sonra tespit edildi. Fakat bunu biz piyasaya sunduktan sonra çok rahat bir şekilde kendileri de bunu kullanabilecekler ve bu tür testleri yapabileceklerdir.
Evet, çok önemli hocam. Elinize sağlık diyelim. Türkiye için çok önemli bir üretim daha yapıldı. Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde ve bu üretimler yerli ve milli üretim olarak bu radyasyon dedektörleri sayesinde istenilen bir noktada nükleer radyasyon ölçümü yapılabilecek ve çok kolay bir cihaz olacak. İşte bu noktada önemli bir üretim daha yapılmış oldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Bolu'nun ardından şimdi de Diyarbakır'dan güzel ve önemli bir haber.